Yeni Çiftlik, Çanakkale, Biga. iki bin altı yüz metrekare kullanım alanı. Tek tapu, müstakil parsel. Asfalta on sekiz metre cepheli. Düz taban, kapalı sistem sulama. Elverişli toprak yapısıyla meyve, sebze ve ceviz yetiştiriciliğine uygundur. Bungalov, konteyner ve ahşap ev yapımına uygundur. Şehir merkezi on üç kilometre yakınlıkta. Deniz on sekiz kilometre uzaklıkta. Çanakkale, D iki yüz otoyolu on kilometre mesafede. Değerli müşterilerimiz, daha fazla bilgi edinmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.